Evet çocuklar, kendini tanıtmak isteyen var mı?
<laughs>
Kendini tanıtmak ister misin? Hey.
Dedi.
Senin ismin ne?
Ayan.
Ayan mı?
Ayan.
Arok mu?
Ayan.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ayan.
Ayan ne ya?
Sen ne oynuyorsun Ayan?
Aren, Aren. Onun ismi Aren.
Ayan.
Ah, Aren.
Aren. Aren mi?
Evet,
Evet.
Ne oynuyorsunuz bakalım?
Aren.
Ne oynuyorsun Aren?
Slime.
Slide. Peki güzel.
Benimki mor.
Birazdan tekrar sana döneceğiz.
Benimki mor.
Senin ismin ne?
Zeynep.
Ne?
Zeynep.
Peki, okey. Senin ismin ne? Ha? Senin ismin ne çocuk? Hey.
Dı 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 gelsene.
Sen sen.
Tamam geliyorum
Senin ismin ne?
Baba,
hemen.
Bilmiyor musun? Bilmiyormuş.
Yayan.
Ne?
Yayan dedi.
Delen mi?
Zeren diyor, Zeren.
Yeyen.
Yay.
Ne senin ismin ne?
Ben bu göz yapabilirim.
Bilmiyor musun?
Yaren. Onun ismi.
Yaren mi?
Hı hı.
Ee,
Ne?
Oha, kafamız
Bak bak bak.
Peki
girdi.
Bak bak yapabilir misin?
birazdan yine sana geleceğiz. Evet çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Ve slime oynuyoruz.
Hadi anlatın bakalım. Oyuncaklarınıza bir bakalım mı?
Slime oynuyoruz.
Slime.
Benimki mor.
İlk önce oyuncaklarınıza bir bakalım. Bakıyoruz.
Araba geldi.
Oo.
Alır. Çamura takıldı.
Slime, araba, bebek.
Oh, oh, oh.
Buraya bakıyoruz. Oo, burada da araba varmış.
Çamura takıldı.
Burada çamura takılmış bir araba. Oo.
Oo, nasıl çıkardı seni?
Ayen. Ayen.
Ya araba ayak değil.
Aren. Aren sen ne yapıyorsun?
Bak ben de
Zopili.
He?
ben de ben, ben de ben de bunu iç, böyle küçük yapmak için çağırmıştım onu.
Bir yana ver.
Küçük yapmak için mi?
Evet.
Wow, evet çocuklar.
Bu neymiş, bu neymiş?
Evet çocuklar, anlatın bakalım başka neler yapıyorsunuz?
Ben slime'ımı şu anda sosluyorum.
Sen ne yapıyorsun Aren?
Ben de ben de onun için bir benzin alıyorum.
Benzin mi? Arabana benzin mi yapıyorsun? <laughs>
Tamam ver ya. Ver.
Yeyen.
Ver.
Yeyen. Ne yapıyorsun?
Yaren bunun adı, Yaren.
Yayan değil.
Tamam, neysin söyle hemen, seni de tanıyalım.
Ay, yayene.
Yeyensin.
Zeyyan.
Ne?
Zeren, Zeren.
Zeren dedim.
Zeye, Zeyen mi?
Evet, Zeren.
Zeren. Zeren mi, Zeyen mi?
Ben şu anda
Ben ona göre bir patalaş yapıyorum.
Zeren, Zeren.
Patalaş.
Zeren anlatsana ne yapıyorsun?
Bu da Zeren'miş, bu da Zeren'im.
Ben patalaş yapıyorum.
Hı?
Patalaş.
Ben de kaşıyorum hayır hamurumu.
Ne yapıyorsun?
Hamur değil ki, hamur değil.
Hamurunu ne yapıyorsun?
Hamur değil ki bu.
Ne?
Şilam.
Slam. Slamını ne yapıyorsun slamını?
Slime.
Kaş, kaşıyorum.
Kazıyorsun.
Biraz alayım şu slime'ından senin ya.
Ya ne oynuyor ya?
Evet.
Ben oturamaç yaptım.
Oturamaç.
<laughs>
Sen mi ürettin oturamaç?
Evet. Bakın kayka. Böyle buz patende böyle kayıyor.
Ben de
Çok değil.
Sen ne yaptın?
ben ben de ben de oyuncağımı için bir kaplumbağa yapıyorum.
Oturamaç.
Hani neresi ninja neresi kaplumbağa? Ben orada hiçbir şey göremiyorum ya.
Böyle.
Sen oyuncağın içine bir şey gömmüşsün orada bekliyor.
Böyle olur.
Evet, sıra geliyor yine yeyene. Zeren. Ne yaptın bakayım?
Ne? Ben parça yapıyorum.
Poğaça mı?
Evet.
Kime vereceksin o poğaçayı?
Parçayı kimseye vermeyeceğim. Babaanneme yapıyorum.
Babaannene mi vereceksin sadece?
Babaannesine vereceğim.
Ben de ben de parçayı alacağımı buluyorum.
Babaanneme yemek yapıyorum. Bakın ben gerçek bir poğaça şeklinde yaptım.
Ee, şey, bakın.
Hadi. O zaman şöyle bir şey yapalım mı?
Poğaça yarışması.
Bu anne kuşu bıçak yok.
Bence de. Ayen, Yeyen, Yeynep.
Şunu, şunu kes. Şuna kesebilirsin.
Ya!
Bak. Şuna kesebilirsin.
Ha, pardon, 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 pardon.
Zeynep.
Ha, tamam.
Aren, Zeynep, Zeren.
Böyle.
Ye.
Oldu mu?
Ha oldu.
Öldü.
Tamam. Şimdiki yarışmamızın ismi çocuklar.
Poğaça yarışması.
Parça. Parça.
Evet hadi. bir, iki, üç. Hadi yapın bakalım. Kim daha güzel poğaça yapacak? Evet. Evet çocuklar. üç tane usta gelmiş. Poğaça yapmaya çalışıyor şu anda. Birinin ismi Ayen. Birinin ismi Yeyep. Birinin ismi de Yeyen.
Gelme. <laughs> Ya nasıl bir isim lan bu?
Ne yaptın lan bu? Lan mı dedi?
Lan mı dedin?
Abi lan mı dedi?
Birisi lan mı dedi?
Zeren dedi.
Ablam dedi.
Zeren dedi ya.
Ben ikinizden de duydum sanki. Öyle şeyler kullanmıyoruz değil mi?
Hı hı.
Peki. Hadi poğaçalarınızı yapmaya devam edin arkadaşlar.
Ama neyse bir şey olmaz hadi. Yapalım.
Kim kim daha güzel poğaça yapıyor bakacağız şimdi. Tamam mı? Bu poğaçaları kime yapıyorsunuz çocuklar?
Ben babaanneme.
Ben babaanneme.
Ha, ikisi de bana yap.
Ayen, sen kime yapıyorsun?
Hadi yapın da yiyin.
Babaannem.
Ben de
Anneme.
Annene mi?
babaanneme.
Ay, ba ay babaanneme.
Anneannesine.
Babaannene mi? E, babaannen burada yok ki.
Vay.
Nerede?
Burada.
Anne.
Burada, burada, burada.
<laughs>
Babaannem burada.
<laughs> La o senin anneannen.
Babaannem.
Oo, benim seni yerim yerim.
Saçmalama. <laughs>
Babaannecine mi yapıyormuş babaannesine?
Şaşmaya mı?
Siz babaanneyi özlediniz mi çocuklar?
Evet.
Şaşmaya mı dedim? Ay.
Hı.
Hop. Du du du.
Peki.
Bu yerden bak bakın bir kutu
Şimdi bu yapacağınız
Ha, böyle yap.
getirdim.
soru soruyorum size. Yapacağınız poğaçaları kim tadacak?
Böyle de yapabiliriz. Sen de böyle başla.
Hmm, babaannem.
Ha.
Babaannem mi?
Diyor değil mi?
Babaannenize slime'la poğaça mı yedireceksiniz?
Pıt diye pıt diye pıt.
Eyvah eyvah.
Böyle de yapacağız.
Evet, evet,
Böyle yap,
Tadı çok güzel olacak
evet.
böyle de yap.
benimkinin. Çünkü benimki böğürtlenli.
Şöyle, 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 şöyle.
Oo.
Hatta üzümlü böğürtlenli üzümlü.
Bir de şöyle, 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 şöyle.
O o o o.
Bak, bak bir kutu getirdim.
Evet.
Ne yaptın?
Kutu getirdim.
Benimki bitti.
Çok ilginçmiş. Sen bitirdin mi?
Ben yapıyorum.
Evet.
Bakayım nasıl bir şey yaptın.
Dur bekle, yapamadım ya.
Hani bitmişti, bitmemiş, devam ediyor. Evet.
Ne işte.
Yeyen, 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 yeyen.
Sana yayan dedi değil mi?
Hmm. Benimki bitti.
Yayan.
Bakıyoruz, bakıyoruz, bitti.
Poğaça.
Poğaça yapacağım.
Tamam, hadi tadına bak bakalım nasıl olmuş.
Bak bunu öreceğiz.
Hadi bakalım. Herkes yaptığı poğaçanın tadına baksın.
Ördü sen. Ha, şimdi bunu da öreceğim.
Bir gerçekten
Öreceğim.
<laughs>
Ben böyle öreceğim. Şey, sen de
Yani
Nasıl, güzel mi?
ör. Sen bunu ör.
çok güzel.
Ayen, sen yaptın mı poğaçanı?
Tamam, getir. Tamam.
Yaptım.
Hadi getir.
Tadına bak bakayım nasıl olmuş.
Çok güzel olmuş.
Hmm.
Benimki nefis olmuş.
Yeyen
Ya babaanne.
Bak örelim şimdi ha.
Zeren. Zeren sen nasıl yaptın bakalım?
Aa, çok güzelmiş ya.
Babaannenize mi yaptınız?
Baba
Evet.
Babaanneniz neredeydi?
baba babaanneme yaptım ben.
Peki babaanneniz neredeydi?
Oradaydı.
<laughs> Benim güzel.
Babaanne sana sana ekmek yaptı.
Tamam, tamam kızım.
Evet.
Ha.
Torunları babaannelerine yemek yapmış.
Poğaça yapmışlar. Bak ne güzel olmuş poğaçaları benim
Evet. Bravo, bravo.
Ben okulda pizza yaptım.
kızlarımın.
Ne yaptın?
Pizza.
Ben de okulda okuldaki demiyahlarla pizza yaptım.
Sen de mi pizza yaptın? Neyli pizza yaptın?
Ya yapma yapma.
Zeytinli.
Neyli?
Neyse bir şey olmaz.
Zeytinli.
Zeytinli mi?
Hı hı.
Sen neyli yaptın?
Ben de sucuklu mısır yaptım.
Yok tamam.
Zeren sen neyli yaptın kızım?
Ben yemedim. Ben yapmadım bir şey ya.
Niye yapmadın?
Ben ben ablamı bekledim. Ben de şey ben şahada şahada ben yemek yedim. Okula gittik artık.
Aa, çok güzelmiş.
Hmm, çok güzel.
Yaptım.
Değil mi?
Bak bu duyuyor.
Evet.
Evet. Şimdi size bir soru daha sorayım mı çocuklar?
He he.
Babaannesini kim çok özlemiş?
Ben.
Aha, aa.
Ben.
Benim kızlarım da.
Ben.
Evet, sen de.
En çok kim özledi? Kim kim? En çok kim özledi?
Ben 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 ben
Hepsi de özlemiş. Hepsi Dur şuraya şey dermiş. Slime dermiş. Dur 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 dur.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Siz babaanneyi çok mu seviyorsunuz?
Babaanne, sana pizza yaptım.
Çok mu seviyorsunuz babaanneyi?
Ay çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş güzel.
Meşhur pizza.
Evet. Dur yiyeyim ben bunu.
Hapar.
Dur dur yiyeyim.
Pizzoshi Zeynoshi. <laughs> Senin pizzanın ismi de Arroshi Pizzoshi.
Lollipop.
Hı. Aa.
Senin pizzanın ismi de Zerroshi Pizzoshi.
Yapacağım.
Ben pişe ya.
Pizza kızlar.
Evet, pizzacı kızlar ve pizzacı çocuk.
Dur şuraya demiş ya. Dur dur dur. Aynen dur.
Bakın ben spagetti yapacağım.
Spagetti mi?
Alınmıyor mu?
Hayır.
Aman diyeyim.
Boş ver.
Vazgeçtim. Başka bir şey yapacağım.
Peki.
Pasta yapacağım.
Pasta.
Çok kocaman bir pasta.
Ben de ben de cupcake yapacağım.
Oo.
Sen yapamıyorsun ama bir pastacıya git bak.
Sen ne yapacaksın?
Yapabiliyorum.
Pastacıyım.
Saçına değdi.